Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda ikinci el Apple alırken nelere dikkat etmemiz gerekir onlara bakacağız. Arkadaşlar ikinci el iPhone alırken nelere dikkat etmeliyiz onları konuşacağız. İkinci el iPhone'larda öncelikle kozmetik olarak bir kontrol ediyoruz cihazı. Bir şey var mı yok mu? Ondan sonra cihazın ekranının kenarlarına şöyle bastırıyoruz. Ekran yaylanıyor mu? Sökülme var mı cihazda? Onları kontrol ediyoruz. Ondan sonra cihazımızın ekranında, ekranında şöyle bir tane uygulama alıyoruz. Şöyle bir tane uygulama alıyoruz elimize. O uygulamayı şöyle gezdiriyoruz arkadaşlar. Bakalım. Şöyle alıyoruz, gezdiriyoruz güzelce. Birkaç sefer bunu deniyoruz. Elimizden eğer kaçıyorsa ekranda sorun olabilir. Dikkat ediyoruz. Ondan sonra cihazın üzerinde iCloud var mı yok mu? iCloud olmayacak. Ona dikkat edin. iCloud e, olmasa bile bence bir sefer sıfırlayın. Tekrardan kurun cihazı. Önerim, önerim yani benim. Ondan sonra cihazı ekran değişmemişse zaten bunlar böyle tam olur. Bunlara dikkat edin. Ondan sonra cihazın yüz tanımasını kontrol edin. Face I D'sini kontrol edin. Sonrasında kamerayı açın. sıfır beşten başlayın. Hepsini kontrol edin kameranın. Beyaz yüzeyde bakın ki siyah siyah benekler oluyor bazen. bir, iki, üç. Bütün zoomlarda bakın ki kamerayı ko-, güzelce kontrol edin. Ondan sonra, e, cihazı bildiğiniz yerlerden almaya çalışın. Tanıdıktan almaya çalışın. Yenilenmiş cihazı çok önermiyorum. E, bence ikinci el cihaz alsanız daha iyi olur. Cihazın pilini kontrol edin. Zaten, e, seksen beş doksan beş arası ideal. seksen de olabilir, doksan beş de olabilir, doksan da olabilir, ideal. yetmiş dokuza kadar, e, alınır yani. Sıkıntı olmaz. Almak isterseniz. E, başka cihazınızın arka kapağı da eğer değişmişse zaten şuralar elinize takılır. Bunlara dikkat edin. Elinize çok fazla takılır. Çok fazla havada olur. Bunlara dikkat edin. Sıfır cihazlar çok pahalı. Ee, o yüzden, e, insanlar ikinci el cihaz almak, almak istiyor. Onun için de çok iyi bakmaları lazım. Kontrol etmeleri lazım. Onun için bu videoda dilimiz döndüğünce, e, Apple cihaz alırken nelere dikkat etmemiz gerekir onu konuştuk. Videomuzu beğenirseniz, abone olursanız seviniriz. Allah'a emanet olun.